Merhaba dostlar, videoma hoş geldiniz. Başlamadan önce kanalıma abone olup beğeni yaparsanız memnun olurum. Şimdiden teşekkürler. Evet, takipçi hesabına sonsuz kalkan takımı hazırladım. Kısaca bunu göstermek istiyorum size. Fight çok uzun sürdüğü için, gördüğünüz gibi 42 dakikada şu an. Çok uzun sürdüğü için ben baş kısımları kestim. Son kısmını da sadece size göstermek istedim. Takımımız gayet güzel bir şekilde çalıştı. Evet, 216 milyon hasar verdik. Evet, 42 dakika sürdü. 34 milyon wixwell vurdu. Ankorit, Eczacı ve Valerie fazla kasılı değil. Onları birazdan göstereceğim size. Ama takım çok güzel bir şekilde çalıştı. Hani sonsuz kalkan takımını yapmanın çok kolay olduğunu her zaman söylüyorum. Evet, şimdi takım kurulumunu göstereyim size. Evet, wixwell A3 ile başlayıp A2 ile devam ediyor. Hızımız 235, isabet 231, 4.2K defansımız var. Ankorit 224 hızımız var. 3K defansımız var. A3 ile başlayıp A2 devam ediyor. Toprak büyücüsü 198 hız, A3 ile başlıyor. Eczacı da aynı şekilde A3 ile başlayıp 241 hızı var. Valeria ise A3'ünü kapatacağız. Gerçi kapatmamışım ama kullanmadı zaten kendisi. A2 ile başlıyor. Birinci öncelik, hızı da 210. Evet, takım kurulumu bu şekilde. Hemen kabus zorluk seviyesinde de takımımızı kullanalım. Evet, herhangi bir şekilde vurmamış arkadaşımız Ali. Direkt hızlı savaş yapacağım. Evet, 158 milyon vurdu. Aynı şekilde tur sınırına ulaştı. Ultra kabusta ve kabusta net bir şekilde çalışıyor takımımız. Gayet iyi çalışıyor. Evet, şimdi hero'ları göstermek istiyorum size.
Evet, Wixwell. Toplam istatistikler. 4250 defansı var. İşte 235 hız, 207 isabet. Becerileri full. Ustalıkları da bu şekilde. Tam kasılmamış, kasmamış. Ben de herhangi bir şekilde tamamlama gereği duymadım ama destek kısmında bu kalkan ustalığını açmanız gerekiyor. Ankorit'e geldik. Evet, toplam istatistikler 224 hız, 3195 defans. Defansı güzel kasmış. Hiçbir şekilde ben değişiklik yapmadım. Beceriler full. Ustalık yarıdan azı var sadece. Evet, Ankorit de bu şekilde. Şimdi sırada Eczacı var. Eczacı en hızlı hero'muz. Hemen bu arada 50 seviye, onu da söylemiş olayım. İstatistiklerine bakalım. 2.4K, 241 hız. Evet, en hızlı bu olması gerekiyor. Çünkü tüm takıma hız buff'ı atıyor. Bu sebeple en hızlı eczacıyı yaptım. Ustalıkları yine bu şekilde, kasılı değil. Valeria'ya geçelim. Evet, burada Valeria'da kalkan setini her zaman söylüyorum. Ne kadar buff o kadar fazla kalkan oluyor. Bu nedenle kalkan seti giydirdik Valeria'ya. Evet, Valeria'nın defansı çok düşük kalmış. Bunun en az 2500 civarı olması daha uygun olur. Yani kırmızı renkli boss'ta sorun yaşar. Hızı da 210. Becerileri full. Ustalık hiç kasılmamış. Aynı zamanda Valeria'da 50 seviye. Onu da görüyorsunuz. Gelelim DPS hasarcımıza. Toprak büyücüsü tabii ki. Evet, 198 hızı var. 3.2K defansı var. 270'de, yani 300 civarı isabet Ultra Kabus'ta gayet yeterli oluyor. Ustalıkları da bu şekilde. Evet dostlar, takımımız bu şekilde. Daha önce sonsuz kalkan videosu yaptığım için kısa bir videoyla tamamlamak istedim. Hala abone olmayan kaldı mı ya? Lütfen olalım artık. Evet, beğenileri de bekliyorum. Başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın dostlar.